Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz on yedinci sözün ikinci levhasından devam ediyoruz. Ehli hidayet ve huzurun hakikatı dünyalarına işaret eder levhadır. Dema gaflet zeval buldu. Dema gaflet sona erdi ve nuru hak ayan gördüm. Ve hak nurunu aşikar gördüm. Vücut bürhan-ı zat oldu. Varlıklar zatına, yani Allah'ın zatına delil oldu. Hayat mirat haktır gör. Yani hayat, yani bütün insanların, hayvanların ve nebatatın hayatları hakkın aynasıdır gör. Bütün insanlar bir araya gelseler bir karıncanın hayatını veyahut da e, bir çiçeğin hayatını yapamazlar yani. Akıl kenzi miftah oldu. Akıl hazinenin anahtarı oldu. Fena babu betkadır gör. Ölüm sonsuzluğun kapısıdır gör. Ya. Ölüm sonsuzluğun kapısıdır gör. Kemalin leması söndü. Olgunluğun parıltısı söndü. Fakat şemsi cemal var gör. Fakat güzelliğin güneşi var gör. Yani bütün güzelliklerin güneşi kimdir? Allah'tır yani. Onları yapan, onlara o nuru veren, o hayatı veren Allah'tır. Zeval aynı visal oldu. Sona erme kavuşmanın ta kendisi oldu. Yani mümin için ne oluyor? Sona eriyor. Yani hayatı sona eriyor, ölüyor. Fakat esas hayata, esas olarak Allah'a kavuşmuş oluyor yani. Elem aynı lezzettir gör. Acılar zevkin ta kendisidir gör. Ya acılar. O acılarla, sıkıntılarla Allah'ı bulabilmek yani. Buldum muydu ne oluyor? Ee, ömrün kendisidir gör. Bu yani bu ehli hidayetin şeyleri yani, görüşleri.
Hocam biz acılarla, ben acılardan lezzet alıyorum. Hatta acılar elimde olsa hiç gelsin de istemiyorum yani yanıma.
İşte acılardan lezzet alacaksın yani. Ehli hidayetsen O acıda mesela şimdi bir sıkıntın olduğu zaman, bir derdin olduğu zaman kime müracaat ediyorsun?
Cenab-ı
Allah'a Allah'a müracaat ediyorsun. Yani ama çok genişsin, gaflettesin böyle, sanki cennetteymiş gibi yaşayıp gidiyorsun yani. Ama başına bir musibet, bir bela, sıkıntı geldiği zaman bütün e, aczinle, fakrınla, güçsüzlüğünle Allah'a bağlanıyorsun, Allah'a yalvarıyorsun.
Ömür nefsi amel.
Zalam, e, ömür nefsi amel oldu, ömür amelin kendisi oldu. Ebed aynı ömürdür gör, sonsuzluk ömrün kendisidir gör. Zalam zarfı ziya oldu, karanlıklar ışığın kılıfı oldu. Bu mevtte hakkı hayat var gör. Bu mevtte, yani bu ölümde gerçek hayat var gör. Gerçek hayat ölümle başlıyor. Buradaki imtihan içindesin. Her zaman korku. Yani her an imtihanı kaybetme tehlikesi var. Ya ebedi hayatını kazanamamak korkusu var. Ya ama e, şeyle gittiğin zaman, imanla gittiğin zaman e, ne oluyor? Sonsuzluk ömrün kendisidir gör.
Bu mevtte
B- bütün
bu mevtte hak hayat var.
hmm, bu mevtte hakkı hayat var gör. Bu ölümde gerçek hayat var gör. Bütün eşya enis oldu. Yani ehli hidayet için bütün eşya ne yapıyor? Dost oluyor. Zikir yapıyor. Ve her şey bize yardımcı. Toprağıyla, taşıyla, ondan sonra nebatatıyla, ağaçlarıyla, hayvanlarıyla hepsi bize hizmet ediyor yani. Bütün eşya enis oldu, dost oldu. Bütün asfalt zikirdir gör. Bütün sesler nedir? Zikirdir. Kuş sesleri, hayvan sesleri, rüzgarın sesi ne oluyor? Hep bunlar Allah zikrediyor. Yani onlara zikir gözüyle bakmak gerekiyor. Bütün zerrat-ı mevcudat, yani bütün varlıkların zerresi en küçüğünden en büyüğüne kadar bir zakir, birer zakir tesbih, müsebbih gör. Yani onlar birer zikreden, tesbih edendir gör.
Fakrı kenzi gına buldum. Muhtaçlığı zenginliğin hazinesi buldum. Yani muhtaçlığını tam hissettiğin zaman, yani açlığını hissettiğin zaman nasıl ki gıdayı yemeye ihtiyacın olur, aynı muhtaçlığını böyle e, güçsüzlüğünü, her şeye ihtiyacın olduğunu e, düşündüğün zaman da ne oluyor? Zenginliğin hazinesi. Yani öyle bir dua ediyorsun ki işte o Cenab-ı Hakk'ı razı eden, senin arzuların yerine getirmesine vesile oluyor yani. Acizde tam kuvvet var gör. Yani güçsüzlükte tam kuvvet var gör. Ya kendini aciz ve fakir göreceğiz müminler olarak. Eğer Allah'ı buldunsa bütün eşya senindir gör. Bütün eşya da nedir? Allah yaratmış. Bir nevi onlar da bizim kardeşimiz. Niye? E bizi yaratan da o, onu yaratan da o, eşyayı yaratan da o. Ee, eğer maliki mülke memlük isen, eğer mülkün sahibine kul isen, onun mülkü senindir gör. Ya Allah'a kul olabilirsen, bütün mülk senindir gör. Yani
Nasıl bir kölelikse efendinin bütün mülküne sahipsin.
ya
He?
sahipsin. Eğer hotbin, bencil ve kendi nefsine maliksen, yani kendi nefsini görüyorsan, kendi nefsine güç veriyorsan, Allah'a veremiyorsan, e, bila haddin beladır gör, sayısız beladır var gör. Ya. Ben bila haddin azaptır tat. Yani eğer Allah'a vermezsen sınırsız azaptır tat. Bila gayet ağırdır gör. Eğer hakiki abd-i hüdabin isen, eğer gerçekten Allah'ı tanıyan kulsan, hudutsuz bir safadır, safadır gör. Hudutsuz bir gönül hoşluğudur gör. Hesapsız bir sevap var tat, nihayetsiz saadet gör.
Hocam geçmeden şey soracağım. Bu ikinci satırda hayat miratı haktır gör diyor. Hakkın aynası.
Hakkın aynası.
Bunu, bunu nasıl anlayacağız?
Ya, yani Hayat, yani insanın hayatı, hayvanın hayatı veyahut da nebatatın hayatı. Bunlar nedir? Yani ayna. Yani o aynayı neyi gösteriyor? Sahibini gösteriyor, yaratıcısını gösteriyor. Mesela başka Allah, Allah, Allah.
Hocam şimdi ben aynaya baktığım zaman hani suret çıkıyor da kendi suretim. Şimdi bu hayattaki yani hak aynası.
Ha, şimdi bu hayatı yaratabilen birisi var mı?
Bunu nasıl anlayacağım?
Allah'tan başka yaratabilen birisi var mı? Mesela melekleri düşünelim, yapabilir mi bunu? Cinleri düşünelim, yapabilir mi? İnsanları düşünelim, yapabilir mi?
Yok.
Hayvanları yap- düşünelim, yapabilir mi? O zaman en büyük mucize hayat. Hayata baktığımız zaman o Allah'ı gösteriyor yani. O bir aynadır. Onu mesela bir su parçasından bir insan yapıyor. Bir su parçasından köpek yapıyor. Ee, bir su parçasından hayvan yapıyor yani. Affedersin, bir çekirdekten koskoca ağaç meydana geliyor. Yani onun için yani bu, bu hayat yani hiç kimsenin yapamayacağı doğrudan doğru mucize yani. Allah gösteriyor yani. Yani. Odur baki, o hükmünü hikmetle icra eden hakimdir. Hakimdir. Biz de onun hükmünün elindeyiz. Hakem olan odur. Yani her şeyi hikmetle yapan odur. Adil olan odur. Arz ve semavat, gökler ve yerler onundur. Mülkünde gizli olanı, gayip olanı o hakkıyla bilir. Kadir, her şeye kadir olan o. Kayyum olan o. Yani her şeyin varlığını devam ettiren, mesela her şey, bütün hayatı, hayatları devam ettiren nedir? Allah'tır yani. Kayyum olan o. Arş da yer de onundur. Sanatının nakışlarında ve vasıflarında görünen onun lütfudur. Fatır odur, Vedud o, mahlukattaki bütün hüsün ve güzellikler onundur. Mevcudat aynalarında ve mahlukatının keyfiyatında, özelliklerinde tezahür eden, görülen onun celalidir. Malik odur, Kuddus O, İzzet ve kibriya da O'na aittir. Mahlukatını acayibi sanat içinde, harika sanatlar içinde icat eden O'dur. Biz de O'nun sanatıyız. Biz de O'nun sanatının nakışlarıyız. Daim O'dur, baki O. Mülk ve beka O'nundur. O atasında, ihsanında pek kerimdir, pek cömerttir. Biz O'nun misafir gafil, gafilelerindeniz. Rezzak O'dur, her hacete, her ihtiyaca kafi O. Hamd ve sena O'na mahsustur. Rahmet hediyelerinde görünen O'nun cemalidir, O'nun güzelliğidir. Biz de O'nun ilminin mensucatındanız, O'nun dokumalarındanız. Halik, yaratıcı O'dur, vafi O, cud yani cömert ve ata, ihsan O'nundur. Ma- mahlukatının şikayet ve dualarını işiten O'dur. Merhamet eden O, şifa veren O, şükür ve sena O'na mahsustur. Kullarının hata ve günahlarını bağışlayan da O'dur. Gaffar olan O'dur. Rahim O. Af da rıza da Ondandır. Ey nefsim, kalbim gibi ağla ve bağır ve de ki, faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayr istemem. İsterim fakat bir yar baki isterim. Zerreyim fakat bir şems-i sermet isterim. Sonsuz bir güneş isterim. Hiç ender hiçim fakat bu mevcudatı umumen isterim. Rıza-i Teala Fatiha.